بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر ابائهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون فسواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب Sağ benim. Güzel o benim. Sumra, Konuşabilir miyiz biraz? Sen ne arıyorsun burada? Çık git buradan! Çık! Bak ben gerçekten çok üzgünüm. Çok üzgünüm. O benim kardeşim Üzgün müsün? Üzgün müsün? Ben sana geldim. Ben sana geldim Azra. <laughs> Can ile konuş dedim. Yalvardım. Seni dinler dedim. Sen ne yaptın? Sen hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadın Azra. Sen istesen onu kurtarabilirdin. Nasıl mı? Bak bilmiyorsun. Bilmiyorsun Burhan bizi eve kapattı. Ellerimiz ayaklarımız bağlıydı. Kes ben bunları duymak istemiyorum. Ezan kardeşim dediği insana böyle davranmaz. Sen isteseydin onu kurtarabilirdin. O hayatta olabilirdi ama yapmadın. Her zamanki gibi kendini düşündün. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Çünkü bencilsin. Sonra neler yaşadığımızı bilmiyorsun. Bak Şimdi sen buradasın, hayatına devam ediyorsun. Bu toprağın altında. E ben bunu hiç adil bulmuyorum. Sen sorumlusun. Bütün bu olup bitenlerden sen sorumlusun. Senin eline de kan bulaştı. Sınır bak haksızlık ediyorsun. Gerçekten haksızlık ediyorsun şu anda. Şimdi sen bir süre burada kal. Kendi yaşadıklarına bak. Bir de Cansu'nun artık yaşayamayacaklarına bak. Kim haklı kim haksız bir daha karar ver istersen. Senin annen nerede Azra? Benim annem cennette. Cennet güzel bir yer mi acaba? Mutlu mudur orada? Babam çok güzel bir yer olduğunu söyledi. Orada hiç kötülük yokmuş. Herkes çok mutluymuş. Ben de cennete gitmek istiyorum. Beraber cennete gidelim mi Azra? Anneni de görürüz. Olur ama beraber ölmemiz lazım. Öleceğiz, toprağa koyacaklar bizi. Annem gibi. O zaman hiç olmayalım biz, tamam mı? Birlikte toprağa koysunlar bize. Beraber cennete gidebiliriz o zaman. Nansu. Güzel kardeşim benim. Affet beni. Affet olur mu? Hiçbir şey yapamadım ben senin için. <laughs> Kurtaramadım seni. Azra. Azra, iyi misin sen? ile konuşmaya çalıştım ama hiçbir şekilde dinlemiyor beni. Beni anlamak istemiyor. <laughs> Belki de <daha> haklıdır. <laughs> Cansu gerçekten benim yüzümden öldü. Azra. Bunun acısı çok büyük şu anda. Ne dediğini bilmiyor. Senin bir suçun yok ki. Burhan denen herif seni de kaçırdı. Ya sen de ölümden döndün. O beni kurtarmak isterken öldü Cenk. Benim yüzümden oldu. Azra. Senin inan hiçbir suçun yok. işte kızım gelmedi daha Cenk Mert yok. Nasıl yok? Ya yok işte bu hediye kalkmış ama hiçbir yerde yok. Tamam sakin ol küçük çocuk nereye gidecek? <laughs> ben bir yukarı tekrar bakacağım gel. <laughs> Cansu ablanı seviyorsun değil mi? Mert Cansu ablayı seviyor. Cansu ablan artık gelmeyecek. Baban gibi. Mert biliyor. Cansu ablanın yanına gitmek ister misin? Mert istiyor. Ben de istiyorum. Sumu anne de Cansu ablanın yanına gitmek istiyor. It's just...